Anne yine şükredelim.
Buna şükredelim böyle yap.
Çalışanlar ne yapsın?
Ah, ay, ah.
Çalışıyor, inşaatta çalışanlar var.
Şey, harç taşıyan benim de yirmi kilo otuz.
Evet, hastanelerde hemşireler, doktorlar.
Ama oralar klimalı gibi.
İnşallah ama bu sıcakta ya. Allah sabır versin.
Allah kolaylık versin. Çok feci, çok.
Anne bu ne?
Hangisi?
Bu bozuk şeyin <coughs> hale bak.
Ne bu? Neyin? Aa, kime sen yaptın şimdi?
Ben yapmadım.
Yalan, ben düz, çok güzel düzeltmiştim.
Ben yapmadım.
Niye yapıyorsun öyle?
Yo, <laughs> anne ben yapmadım.
Ezgi, yalan söyleme.
<coughs> Ne hali? Dağınıksın.
Aydın, benim karyolam şimdi muz gibiydi. Muz.
Bir de bana dersin ki sen dağınıksın. Şey bohçası gibi orası.
Hiç değil.
Ne?
Hiç değil. Şimdi mum gibi yaptım ben orasını.
E kimler neden oldu?
Sen yaptın.
Anne ben yapar mıyım?
Yaptın.
Yapar mıyım? Angel sen mi yaptın orayı? Ha? Bak bu yapmış, gördün mü? Angel yapmış kız.
Bak bir geldin hemen orayı bozdun.
Nereye?
Orayı. Bak ben mum gibi yapmışım.
Bozma. Mum işte, mum gibi yaptım.
Bu ne?
Yani e, buraya ben yatarım istesem.
Şımardım.
<laughs> Kızım sen niye bozuyorsun her yeri?